Merhaba değerli dostlar. Beşiktaş Sarıyer Boğaz turuna başlıyoruz. Evet, ilk yapımız Sinan Paşa Camii ve Beşiktaş İskelesi. Hemen buradan itibaren Feriye Sarayları başlıyor. Kabataş Lisesi, Çırağan Sarayı. Abdülaziz'in yaptırdığı bu uğursuz saray sürekli yanmış. Evet, bu otelin olduğu yer aslında Çırağan Sarayı'nın bahçesiydi. Hemen arkada gördüğümüz Boğaz'ın manevi bekçilerinden Yahya Efendi Dergahı. Bu sahilde bulunan bütün liseler, üniversiteler aslında Feriye e, saraylarının birer bölümü idi. Bu sarayları koruyan bir karakol vardı. O da işte burası eski Feriye Karakolu. Ortaköy Camii olarak bilinen bu yapı aslında Sultan Abdülmecit'in kendi adına yaptırdığı Mecidiye Camii'ydi. O döneminde ünlü mimarları Balyan ailesi yapmıştır. Şimdi kısaca Feriye Sarayları'nın ne olduğundan da size bahsedeyim. Feriye demek ikinci dereceden demektir. Padişahın oturduğu saray yetmediği için hemen kenarlarına, yan taraflarına aile mensuplarına ait saraylar yapılmıştır. İşte Fehime Sultan Sarayı, Hatice Sultan Sarayı. Değerli dostlar, Boğaz turunda sadece yalıları tanıtmıyoruz. Yalıların arkasında yer alan köşkleri ve onların arkasında bulunan koruları da sizlere tanıtmak istiyoruz. Çünkü yalı, köşk, koru bunlar birbirleriyle entegredir. Yani yalısı olanın arkasında bir köşkü ve köşkün de içinde bulunduğu bir korusu bulunmaktadır. Değerli dostlar, Boğaz içinde bazı bölgelerde farklı etnik grupta halklar vardır. İşte bir tarafta Rumlar, bir tarafta Ermeniler, bir tarafta Yahudiler. Hatta bazı bölgelerde Yahudilerle Rumlar, Rumlarla Ermeniler birlikte yaşamışlardır. İşte mesela Arnavutköy'de, Büyükdere'de, bu tür yerlerde Ermeni ve Rum kiliseleri görmekteyiz. Değerli dostlar, İstanbul Boğaz içinde Türklere ait yalıları ve nüfusu Abdülmecit döneminden sonra rastlıyoruz. Özellikle Abdülaziz döneminde ve Abdülhamit döneminde daha da fazla yalı, Türk yalıları ortaya çıkıyor ve Türk nüfusu. İşte buna paralel yalılar, camiler daha ziyade Abdülaziz ve Abdülhamit döneminde karşımıza çıkmaktadır. İstanbul Boğaziçi'ndeki yalıların hikayeleri ve mimarileri oldukça renkli ve birbirinden farklıdır. İşte Emine Valide Paşa yalısının hikayesi oldukça ilginçtir. YouTube kanalımda bunu görebilirsiniz. Bebek, Boğaziçi'nde Türk nüfusun yirminci yüzyıl başında tercih ettiği en güzel bölgelerden birisidir. İşte camisiyle, burada yeni yapılmış e, apartmanlarıyla ki burada Narlıyan Apartmanı çok ünlüdür. Biraz sonra onu göreceğiz. Evet, Narlıyan Apartmanı.
Evet, karşımızda gördüğümüz Kayalar Mescidi'nin bahçesinde İsmail Maşuki'nin kesik baş mezarı bulunmaktadır. Evet, yine Türk yerleşimi olan Aşiyan'a geldik. Aşiyan mezarlığıyla, tepesiyle oldukça popüler bir yerdir. Ve geliyoruz Rumeli Hisarı'na. Rumeli Hisarı Osmanlı'nın Avrupa yakasındaki ilk mühürüdür. Fatih Sultan Mehmet'in yaptığı Rumeli Hisarı ilk yapısıdır Osmanlı'da Avrupa yakasında. Evet, Rumeli Hisarı da Boğaz içinde Türk nüfusunun oldukça fazla bulunduğu yerdir. İşte görüyorsunuz burada camiler çok daha fazla, pek fazla kiliseye rastlamıyoruz. Yani Rumeli Hisarı ağırlıklı olarak Türklerin ikamet ettiği bir yer olarak geçmektedir. Buranın en ikonik yapısı Perili Köşk'tür. Evet, karşımızda. Ve geldik Boğaziçi'nin en pahalı yalısına, Zeki Paşa Yalısı. Bu yalının hikayesi oldukça ilginçtir. YouTube kanalımda bunun hikayesini izleyebilirsiniz. Evet, şimdi geliyoruz Emirgan'a. Burası da Türk yerleşim bölgesi. Daha ağırlıklı Türklerin olduğu bir bölge. Evet, karşımızda gördüğümüz Hamidi Evvel, yani birinci Abdülhamit'in yaptırdığı cami. Bu cami Boğaziçi'nde yapılan ilk padişah camiidir. Evet, şimdi İstinye'den yavaş yavaş Yeniköy'e doğru gidiyoruz. Evet, bu bölgedeki yalılar Türkiye'nin en pahalı yalılarından. Hatta bakın Afif Paşa Yalısı eski Aşk-ı Memnu dizisinin çekildiği yalı ve buradaki yalılar daha çok sanayicilerin, büyük iş adamlarının almış oldukları yalılardır. Şimdi devam ediyoruz Yeniköy'e doğru. Bu bölgede de gayrimüslimlerin daha çok nüfusu ağırlığı dikkat çekmektedir.
Şu anda görmüş olduğunuz yapı Şehzade Burhanettin Yalısı, Katarlar aldı. Bakalım yapıldıktan sonra nasıl olacak göreceğiz. Evet, şu anki gördüğümüz yapı Said Halim Paşa Yalısı. Dönemin en zengin olan paşalarından birisi. Hem yalısı var hem de arkasında korusu var. Bugün Yapı Kredi Korusu olarak geçiyor ama o zaman Said Halim Paşa Korusuymuş. Evet, şimdi Yeniköy iskelesine doğru geliyoruz. Buradaki yalılar oldukça sempatik, yan yana dizilmiş pek çok yalıyı görmektesiniz. Evet, burası Yeniköy. Burada gayrimüslimler daha fazla Türk nüfusa göre iyiydi o zamanlarda. Ermenilerin ve Rumların nüfusu daha fazla. Karşıda gördüğünüz kilise de bir Ermeni kilisesi. Değerli dostlar, Boğaziçi yalılar, korular ve köşklerden de ibaret değil. Osmanlı'nın son dönemlerinde bütün elçilikler burada yer almaktaydı. Evet, geldik Tarabya Koyu'na. Boğaziçi'nin en aykırı yapısı Tarabya Oteli. Eskiden burada Tokatlıyan Oteli varmış. O yandıktan sonra bin dokuz yüz ellilerde bu modern mimari otel yapılmış. bin dokuz yüz seksenli yıllarda sahil yolu yapıldıktan sonraki otobüsü görüyorsunuz. Onun arkasındaki yalılar yalı özelliğini kaybetmiş. Evet, şimdi Sarıyer'e doğru yaklaşmaktayız. Turumuzu burada nihayetlendireceğiz. Yalnız turumuzu nihayetlendirmeden YouTube kanalıma üye olmanız, beğenmeniz bu tür videoların devamı için çok önemlidir. Sevgiler, saygılar sunuyorum. Hoşça kalın.